Kibarlığın gözlerimi yaşarttı abi. Bir genç kızın odasına girmeden önce çalınır kapı. Ayıp be ayıp.
Sıdıka bırak şimdi. Bana bak, bunu alıyorsun tamam mı, ama babam görmesin, çantana saklıyorsun, düğünde bana gizliden veriyorsun.
Ne bu?
<laughs> Al.
Cep bozukası mı? Düğün törenini mi sabote edeceksin?
Yok kız, vodka. Şimdi orada kuru kuru takılmayalım diye, biliyor musun hani?
İyi de abicim, sen ve ayyaş arkadaşlarının alkol kuryeliğini niye ben yapıyorum? İçecekseniz alın bir kasa, geberene kadar zıkkımlanın be.
Hadi. Hadi Sıdıka, hadi sallanma kız. Aa, bana bak, baban tepesi atarsa var ya, seni evde bırakır ona göre.
Anne ya, bluzumun altına bu lava pabuçlarımla keten eteğimi giyeyim diyorum ha.
Eh, parmağına da zil tak Sıdıka, oldu olacak ha. Dansözsün ya sen kız. Kıçın başın açık elbiseler giyin, baban da bizi düğün pastasının bıçağıyla bir güzel doğrasın. Ha? Sonra da gazetelere eh, namusum için yaptım, pişman değilim desin. Ha?
Anlaşıldı. Bu keten eteğimle lame pabuçlarımı giyersem gazeteler canavar ruhlu baba dehşet saçlı diye haber yapacaklar. Peki şu şilebezi elbisemi giysem?
Cinnet geçiren anne öz kızını bıçakladı, doğradı, kurşunladı. Ha? Kız aptal, arkadan böyle bir ışık vurdu mu için dışın her tarafın görünür. Ha? Öyle şeyleri giydirmem, astar yok, bir şey yok, o kadar.
Heh, baba, şu kravatı da bir bağlar mısın?
Hmm.
Üçgenini tam tutturamıyorum.
Ulan kazık kadar adam oldun. Askere gideceksin, bir kravat bağlamayı öğrenemedin daha ya.
Ee, iyi de baba, ya askere gitmekle üçgen kravat bağlamanın ne ilgisi var ki?
Olmaz olur mu ya? Farz et ki posta erisin. Komutanın da kravat bağlamayı bilmiyor. Ya alay teftişinden önce kravatını bağla çocuğum derse ne yapacaksın o zaman? He? Doğru disiplin koğuşuna ya. Ne haber?
Ee, iyi de e, komutan kravat bağlamayı bilmeden nasıl asker olmuş peki?
<laughs> O komutan bilir de bilmez de.
Ha?
Sen emredileni yap.
Oo, on sekizlik delikanlı gibi oldum baba ha. <laughs> Yani düğünde köyden dayımın oğlu geldi desem inanırlar biliyor musun? <laughs>
<laughs> Evet. Şase biraz bozuldu ama kaporta sağlam yani. Sen asıl şu bıyıkları da alsan var ya, senin birader diye dolanırım ortalıkta ha. He?
Harbi harbi öyle baba ya. Ya baba be, şimdi bu gelinle damada hani para takma olayı var ya.
Hmm. Var.
Ya e, diyorum ki şimdi biz hani Saka ailesi olarak bir miktar e, döviz iğneleyeceğiz. Ama hani arkadaşlar da ayrı takacaklarmış. Hani ben de şahsen e, biraz bir şeyler taksam diyorum. Hani aileden ayrı olarak. Yani samim Saka olarak.
Tak tak, tak tabii oğlum. Gençsin. Ee, genciz. İcap eder böyle şeyler. Tak.
E de baba, yani bende e, nakit bazında döviz pek yok. Hani diyorum senden biraz sıcak para kredisi alsam.
Şurada vazo var ya vazo.
Hı?
Al bakayım o vazoyu. Al al.
Oldu.
Sok parmaklarının içine. He. Orada on dolar var. Onu tak. He?
<laughs> Sağ ol baba.
Giydirtmem. O kadar dekolte o. Elin herifleri daha düğün salonundan adım atmadan gerdeğe ittiriverirler seni.
İyi. Direktmen o zaman kefen giyip mezara yatayım ben ha. Gazetelerde bir elbise yüzünden canına kıydı diye haber yapsınlar. Alt başlık, aile baskısı bir can daha aldı. <laughs> Sütun içinde çerçeve. <laughs> Uzmanlar uyarıyorlar. Gençleri anlamaya çalışın. Fotoğraf altı. Menekşe Sokağı güzeli Sıdıka Saka'nın ölümü mahalleyi yasa boğdu. <laughs>
Ee, ay iki dakikada vatandaşın anlayabileceği bir gazeteyi yaptı karı ya. Hay Allah.
Böyle fotoğraftan doğru okuyucuya mahzun mahzun bakıyorum. Hani bu dayımın geçen yaz çektiği fotoğraf var ya, saçlarım açık. Hani böyle gözler ışıl ışıl, açıkta ruj sürmüşüm, manalı manalı bakıyorum. En sevdiğim fotoğrafı. <laughs>
Kız o fotoğraf nereden çıktı şimdi ha? Hani böyle geçen sene baban pavyon artistine benziyorsun diye parçalayıp yırtmıştı da sonra sen gene yapıştırmıştın onu ha?
Güzel fotoğraf ama değil mi? <laughs>
Ben onu iki ay sonra de, şiir defteri arasında buldum. Bir de ben yırttım. Kız şimdi nereden çıktı o ha? Negatifi mi var sende yoksa? Çabuk ver onun negatifini bana.
Ya anne negatif falan yok, tamam mı? Parçaları geri toplayıp bantladım sadece.
O resim gazeteye çıkarsa öldürür kız seni baban.
Ben öldüğümde çıkmış olacak ya zaten gazeteye. Hani demeyecek konuşuyorduk, bir elbise yüzünden intihar etti diye haber yapacaktı gazeteler hani.
Bana bak, canına kıy, seni parçalasın baban ha. Ukala, pabuç dilli, çok bilmiş karı. Sıdıka! Kız giy şu kahverengi entarinle bir an önce çıkıp gidelim hadi. Baban içeride beklemekten çatlamıştır herif. Ortalığı birbirine katar şimdi.
Gelmiyorum işte düğüne.
Yok ya.
Var mı? Düğün benim neyime? Potansiyel katil bir babamla cinayet ortağı olmaya eğilimli bir annem var benim. Millet böyle düğünlerde gülmüş, eğlenmiş. Bana ne?
Ya iyi. Görürüz şimdi Sıdıka Hanım ha?
Ne?
Nerede o resim? Nerede o resim?
Ha.
Nerede o kaltak resmi? Hı? Ha? Tabii. Ya sen eski paltonun yırtık astarından içeriye attın onu, sakladın. Ya içerideki büfenin çekmecelerini böyle altına koyduğumuz eski takvimlerin arasına koydun. Ya da...
Bütün gizli yerlerimi bilseydin anne. Ha? Federal polis sinsiliğini tuttu gene.
Ha? Tabii. Salonda kullanmadığımız boş baca deliğinden içeriye koydun onu değil mi? Ha! Evet.
Ya.
Ah!
Gelmekteyim, gelmekteyim.
Sıdıka, kim gelmiş kız?
Bir bakalım kim gelmiş anne. İpucu veriyorum. Ocak ve yemek.
Aa, kim gelmiş kız? Ay vallahi bilemedim Sıdıka. Hani bir ipucu daha versene ha?
Püh! Dakika bir gol bir be. Güvendi yine meymenetsiz karı. Sıdıka ne kırıldı?
Yok bir şey anne ya. Kapıda bakkala gidecek su şişeleri vardı ya, onları devirdi yanlışlıkla Arzum.
Kusura bakma Safiye, bir daha karar verdim. Size getirmeyeceğim zaten bu kızı.
Ayol olur mu öyle şey? Aa, iki tane şişe kırdıysa ne olacak? Hem zaten onlar sigortalıydı.
Evet, Arzum o şişeleri kırarak doğaya dönüşümlerini kolaylaştırmış oldu Gonca Gül teyze.
Hadi kardeş gel geçelim oturalım şöyle. Hadi oturun kızlar.
Gel kız, benim odaya gidelim, kız kıza laflarız. Yürü.
Ee, bekle beni bekle. Gonca Gül Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Zekeriya abi.
Gel bakalım Lord. Seninle kulübe için bahçede arazi beğenelim.
Zekeriya. Ay yine yatak odasına mı soktun sen o köpeği?
Ne var be? Seni de sokuyorum ya.
Ay lafa bak. Lafa bak. Görürsün sen Zekeriya. Tamam. Hay bu gece sen onu koynuna al bakalım ha?
Gel bakalım Lord gel. Sen bakma bu deli kadının laflarına.
Ay komşu görüyorsun değil mi şunu söylediği lafları? Ay bu yaştan sonra kafayı şuncacık pire torbasıyla bozdu.
Canı sıkılıyordur Safiye. Emekli adam ne de olsa.
Kız ne kötüymüş bunların emekliliği böyle Gonca Gül. Hayır insan heves eder besler bir şey demem. Bununkisi öyle değil ki. Bununkisi sırf çiftleştirip tanesini dört yüz dolardan satmak için ayol.
Avuntu işte komşum. Köpek olmazsa kim bilir daha ne başka işler yapardı. Şimdi hiç olmazsa gözünün önünde.
Ay istemem vallahi, alsın başını gitsin kahvesinde otursun Allah aşkına. Ay bu erkek kızın emekli olduktan sonra hiç çekilmiyor anacığım.
Öyle deme Safiye. Ne de olsa evin erkeği. Bana baksana, bir başıma şu salak karıyla ortada kaldım. Bir eve bir erkeğin nefesi lazım. İnsan bir tamirci bile çağıramıyor eve. Ah, ah, yaptığın yemekleri tatacak, kabarık su faturalarına itiraz edecek bir erkek muhakkak lazım.
Ne oluyor kız? Ay pek bir iç çektin.
Ay yok ayol, arzum için söylemiştim ben bu dediklerimi. E, kendim için istiyorsam namerdim.
Anne!
Ne var?
Ee, nasılsınız bakalım Safiye Hanım?
Ay sırnaşma.
Aman da aman!
Ay ne istiyorsan iste çabuk hadi.
Ee, anneciğim bir ninja evlendirmek ister misin?
Yaşa lan Samim. Aslan oğlum demek sonunda karar verdin ha. Söyle bakalım kimmiş bu kız?
Sen beni yanlış anladın anne ya. Ya evlenecek kişi ben değilim.
Hı?
Daha büyük bir ninja. Batur Alp Hoca'nın hocası. Adam daha Yozgat'tan buraya gelmiş, evlenecek birini arıyor. Hani diyorum ona bir kısmet bulabilir miyiz?
Bakarız çocuğum. Nasıl birisi senin bu ninja dediğin Samim ha? Yani kaç yaşlarında?
Şonli Usta e, bilinen en yüksek ninjadır. yetmiş üç yaşında.
Ne?
Şonli Usta mı dedin? Hı hı. Ay Çinli mi bu adam?
Yok yok. Asıl adı Tahsin anneciğim. Yani Şonli dövüş dünyasındaki adı.
Azıcık yaşlıymış ama. Ay sağlığı yerinde mi bari?
Aa, ayıp ediyorsun anne ama ya. Kendisi bilinen en yüksek ninja. Taş gibi taş.
Yalnız benim kendisini bir görmem lazım Samim. Hani huyu suyu nedir? Azıcık fikir sahibi olayım değil mi?
Bir ninjanın kötü bir huyu olmaz ki anneciğim. Yani Şonli Hoca makam, mevki sahibi bir insandır.
Makam mevki. Tamam da çocuğum, hani bir ömür boyu birlikte olacaklar. Azıcık da özgeçmişinden bahset bana. Hadi bakayım. Şimdi ne kadar para geçiyor eline? Bugüne kadar hangi ödülleri kazanmış? Dövdüğü kimseler var mı? Varsa kimler? Ee, bankada parası var mı? Kredi kartı var mı? Ee, varsa limiti nedir?
Hayda. E, ne yapacaksın onları anne ya?
Oğlum karşı tarafa da soracağız bunları. E çöp çatanlık benim işim herhalde. E sen karışma. Ben sana ninjalık öğretmeye kalkıyor muyum?
Tamam tamam. E, yalnız ben şey diyeceğim. E, Şonli Usta'yı bu akşam bizim eve çağırsam da hani bizzat ne soracaksan kendisine sorsan. Yani olabilir mi böyle bir şey anneciğim?
Olur tabii çocuğum. Ee, neticede cemiyetin mutluluğu için çaba harcıyoruz.
Oo, değil hocam.
Gerçi bizim oğlan biraz bahsetti ama hani şöyle karşılıklı bir konuşalım istedim. Maşallah yaşınızı hiç göstermiyorsunuz.
Elbette yenge, e, biz ninjalar doğal ortamda yetiştiğimiz için yaşımızı pek göstermeyiz. Dişçi kayıtları olmasa yaşımız hiç anlaşılmayacak.
Maşallah maşallah. E ama evlenmenin yaşı olmaz zaten değil mi? Hani tek başına zor oluyordur erkek için. Kadın yine evlatlarının yanında kalıyor da e, erkek hiçbir yere sığamıyor malumunuz. Bizim Zekeriya da köpek aldı geçenlerde. <laughs>
Ne alakası var şimdi Safiye? Benimkisi sadece yatırım.
Evet anne, Lord köpek gibi gözükse de esasında o bir banka cüzdanı.
Neyse canım neyse biz asıl konumuza dönelim. Ee, acaba mali durumu nedir Şonli Bey'in ha? E, maaşı falan vardır herhalde bir ninja olaraktan.
Kendisi devlet demiryollarından makinist emeklisidir.
Aa, e, Shogun dediydiniz kendisine.
O ayrı yenge. Ninjalık bir rütbe, bir hobi. Yani gönüllü hemşirelik gibi bir şey. E, maaşı açısından makinistliğini söyledim ben.
E, iyiymiş tabii ama hani İstanbul'da tek maaşla yaşamak çok zor. Yozgat'a benzemez İstanbul. Şeytan kovuğu bu şehir. Hani ekmek aslanın ağzında.
Ya sen emeklilik maaşına ne bakıyorsun anne ya? Asıl gelirini telif haklarından sağlıyor Şonli Hoca.
O telif dediğin ne çocuğum?
E, şey yenge, e, Şonli Usta kendi adıyla anılan dört ayrı dövüş tekniğinin mucididir. Yani bir dövüş sanatçısı bu tekniği kullandığı zaman Şonli Usta'ya bir miktar para öder.
Yani Japonya'da atılan her tekme için dolar olarak telif gelir Şonli Usta'ya.
Aa çok iyiymiş o zaman. <laughs> Peki malı mülkü var mı kendisine? Evlenince nerede oturacaklar? Hı?
Ee, Batur Alp'ın yanında gayet geniş, uygun bir yer.
Aa, olur mu canım, orası ticarethane. Hem Batur Alp Bey'le oturmak uygun olur mu onu bilemiyorum.
Vallahi hanımefendi, mekan benim için dünyevi bir mesele. Olmuş olmamış benim için hiçbir şey fark etmez. Ama siz mesleğinizin uzmanı olarak mutlaka bir ev lazım diye düşünüyorsanız o zaman uygun bir yere ararız efendim.
<laughs> Teşekkür ederim. Ama belli olmaz, belki evi olan bir hanım falan buluruz ha? <laughs> Peki çoluk çocuk durumu nedir ha? Var mı çocuğunuz?
On bir tane.
Aa! Çocuk biraz fazlaymış ama hani miras bölünecek ya o bakımdan.
Yeter artık anne ya. Yani Şonli Hoca'ya bir tek ana adıyla ayçiçek yağını sormadın kaldı ya. <laughs>
E, tamam canım tamam, ben de bitirdiydim sorularımı. Öğreneceğimi öğrendim. Heh. Artık uygun bir kısmet buluruz Şonli Efendi inşallah.
Ne oldu? Halloldu mu benim iş?
Daha değil hocam. E, Safiye Hanım eldeki verileri değerlendirecek. E, şey artık işimiz bittiyse biz kalkalım yenge. E, sizi de daha fazla meşgul etmeyelim.
Ama sen Zekeriya'yı boş ver şimdi Gonca Gül. Bak beni dinle, ne oldu anacığım?
Aa, hayırdır inşallah.
Hayırdır hayırdır. Kız Allah'tan başka şey istesen olacakmış ha. Hani sen hep diyordun ya, böyle bir adam olsa da pişirdiğim yemekleri tatsa, evimi kollayıp işte göz kulak olsa falan diye. <laughs> Kız adamı ben buldum.
Aa!
Kısmet ayağına geldi.
<laughs> Canım ben onu sözün gelişi diye söylemiştim. Yani <laughs> acelesi yoktu. <laughs>
Ay acelen senin yok da adamın acelesi var kız.
Hadi kız anlatsana, çatlatacaksın insanı.
Ay acelesi olmayana bak. Aa çatlayacakmış. <laughs>
Ha, anne, ne oldu, ne çıktı testin sonucu?
Kız Cerrahpaşa Tıp Fakültesini kazanmışım Sıdıka, yarın gel başla dediler. <laughs>
Ay, bırakır mısın espri yapmayı? Ne oldu hakikaten?
Ay yo, ay Sıdıka olacak iş değil anacığım. Ay el kadar çubukla böyle ben uğraşamam anacığım. Ne öyle? Affedersin üstüne bir çay kaşığı idrar falan damlatıyorsun. Yok efendim tek çizgi mi çıkacakmış? İki çizgi mi çıkacakmış? Ay hiç gelemem öyle şeylere Sıdıka. Ay yo.
Ee, ne yapacaksın peki?
Söyledim ya kızım, Gonca Gül'ün Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde tanıdığı varmış. E mecburen oraya gideceğiz artık.
Ha.
Hadi yürü sofraya.
Tamam.
Hı.
Tabağını uzat babanın. Zekeriya.
Ne?
Benim sağlık karnem nerede anacığım?
Ne yapacaksın kız sağlık karnesini satıp erik mi alacaksın?
Bir asabiyeciye gideyim diyorum Zekeriya. Bazen nevrimi öyle bir döndürüyorsun ki bok varmış gibi gene o rakıyı içiyorsun. Kör yazıcı. Suratın yine kıpkırmızı olmuş.
Ne diye şimdi benim rakıma karışıyorsun ya? Ne olmuş içiyorsak?
Niyesi var mı Zekeriya? Bu yaşta bu kadar rakı içilir mi canım? Ha? Gençken hadi kaldırıyordun ama ya sana bir şey olursa? Biz nasıl büyüteceğiz bu çocukları?
Lan daha ne kadar büyüteceğim bunları? İkisi de ayı kadar oldu işte. Hem nereden çıktı durduk yerde şimdi bu?
Zekeriya sağlık karnem nerede sen onu söyle.
E şifoniyerin gözünde olacak. O nüfus kağıtlarının olduğu torba var ya, onun içinde.
Hangi şifon? Evet. İyi, dur bir dakika, tamam.
Nesi var ananızın? He?
Yok bir şey baba.
Baba. Hı? Seni gidi seni. Hı?
Çarpacağım şimdi bir tane ha. Manyak mısın oğlum sen he? Askerlik arkadaşın mıyım lan ben senin? Bana bak, istersen senin sağlık karneni de vereyim, ananla beraber gidin he.
Günaydın müdürüm.
Günaydın.
İsim buldunuz mu yavruya? Kız olursa Zehra koyun, uğurlu isimdir.
Ne? Yaşasın! Lord birini hamile mi bıraktı kız? Ah, Lord neredesin oğlum? Ah çapkınım benim, sonunda becerdin ha.
Lord değil müdürüm sen. Teyze mi?
Ne diyorsun kız sen? Ağaçlara tırmanıp yatak odalarını mı gözetliyorsun?
Yok müdürüm, leylek gördüydüm ya ben rüyamda. Teyzem hamile işte, benim rüyalarım hep çıkar.
Saçma sapan konuşma Zehra. Karım hamile olsaydı haberim olurdu herhalde.
Saçma değil müdürüm. Kız olursa adını Zehra koyun, bir tek onu söyleyecektim.
Git be kadın. Sen iyice üşütmeye başladın ha. Havalar ısınınca sana da geliyorlar galiba.
Ay bağırıp durma kadına Zekeriya. Doğru söylüyor galiba.
Ne? Doğru mu söylüyor? Dur kız dur, bekle. Yukarı geliyorum.
E sen işe gitmedi miydin? He? Merhaba anne.
Günaydın.
Nasılsın ufaklık? He?
Aa, sen de mi biliyorsun?
Oo anneciğim herkes biliyor ya.
Anne bak ne buldum. Bebeklik eşyalarım.
Aa,
Ufaklığa seve seve devredebilirim bunları.
Olmaz lan olmaz. Bunlar pembe, görmüyor musun? Erkek çocuğuna pembe olmaz.
Tabii ya. Hem ben onu dövüş sanatçısı olarak yetiştireceğim. Yani pembe biraz ters kaçar ya.
Hayır abi, onu asla kendin gibi ayı olarak yetiştiremeyeceksin. Biz onunla sinemalara, konserlere filan gideceğiz. Sen yapmıyorsun ama o beni gezdirecek.
Ha! Göreceğiz bakalım Sıdıka Hanım.
erkek olacağı nereden belli canım? Hem bakalım dünyaya getireceğiz mi?
Aa, tabii ki getireceğiz karıcığım. Bu saatten sonra dönüş olmaz.
Ee, artık senin odan çocuk odası olacak tabii değil mi Sıdıka Hanım? Hı?
Ha, ne münasebet. Çocuk erkek olacaksa senin odana yerleşmesi daha doğru bir kere.
Ne yalan söyleyeyim, ben de erkek olsun istiyorum. Adını da Şadan koyalım.
Şadan kim kız?
Ay, kimse değil Zekeriya. Ben takvimin arkasına baktıydım da doğacak erkek çocuğunuza Şadan adını koyun diye yazıyordu.
Ee, iyi de Safiye, çocuk bugün doğmayacak ki. Doğduğu zaman bakarız takvimin arkasına.
Ee, sahi ya. Ne zaman doğacak bu çocuk? Ha? Ha, baba, siz bu leylekle kontratı hangi gece imzalamıştınız?
Zekeriya, anacığım biz Gonca Gül'le bir hastaneye gidip bir de doktora danışalım diyoruz.
Hı.
Öyle ya burada oturup doğmamış çocuğa don biçeceğimize işin aslını bir öğrenelim değil mi?
Hı. İyi, e, gidin Safiye, gidin. Gerçi her şey ortada. Artık bundan böyle beş kişilik bir aile olacağız.
Arzu, sen kızım Safiye teyzenden şöyle biraz uzakta yürü bakayım.
Aa niye anne ya?
Aa, teyzen hamile, onun çocuğunun moşluğunu düşürürsün sonra.
Merhaba teyze.
Ay sağ ol çocuğum sağ ol. Samime geldiysen yukarıda.
Hayrola teyze? Neden bakılmıyor gözümüze?
Ay şimdi sana söyleyemeyeceğim bir nedenden dolayı bakamayacağım Bebeto Kamil evladım. Ay sana bakarsam doğacak çocuğum da sana benzer. Ay bilmem anlatabildim mi ha?
Bir çocuğun olacağı dışında söylemek istediğin başka bir şey var mı teyze? Is, is, is.
Tüh! Söyledik değil mi? Ayrıca şu anda sana bakıyorum. Gonca Gül yürü gidelim.